Aslan'dan iki tane kill var. Şöyle Muj suratına baktı resmen yapma diye. Shorty ile birlikte yakın mesafe kill'i. Logic Man şimdi.
Tek başına kaldı Logic Man.
Haritayı bayağı dolanmak durumunda kalacak savunma ekibi Futbolist. Şimdi bir ve iki ciddi bir bir ve iki bu arada. O yüzden hemen longa doğru kurdu. Pozisyon almaya farklı bir açıya doğru ilerliyor. Oo, onları arkalayabilirse.
Görmedi sanırım. Ama emin değil şu an tam olarak nerede olduğundan.
Ama şu an için evet, bir oyuncuyu en azından hani J-Link tarafında yakalarım düşüncesiyle uzak bir lurk'e gitti.
Evet. C T'ye de e, başlangıç noktası tarafına dolanacak.
Ve avantaj da futboliste doğru geçiyor.
Evet. Ve çünkü Spike, e, Spike sanırım kendisi kurmadı. Kapalı kurdu. Oo, Spectre'la bir tane skor bulmayı başardı. Yarıya kadar çözdü yalnız Krax. Ve e, tabii Vandal'ın avantajı birazcık da burada devreye girdi ve Krax bir ve bir kazanmayı başarıyor bir ve biri.
Oo. Tabii.
Ama Logic de kabul edilebilir bir efordu. Elindeki Spectre'la birlikte.
Yani şöyle, muhtemelen hani backside tarafında bir oyuncu yakalayabileceğini düşündü bu arada. Yani yeşil üzerindeki oyuncuyu bulması bile bence büyük bir ekstraydı.
Evet. Evet evet kesinlikle.
Evet, taktik mola geliyor bu arada B B L'den.
<laughs> Taktik mola. <laughs>
Peki. Biraz Kero'nun konuşması lazım.
Yani işleri gitmiyor tabii B B L için. <laughs>
<laughs>
Bir müdahale gerekiyor Ko-, Koç Kero'dan.
Yok ya falan.
Yani sonuçta rakibin eko olduğu bir roundun nasıl kaybedildiğini görüyoruz. Ulan bir çeki düzen verilmesi gerekiyor bu takıma.
Bir dakika bir gidip geliyorum ben falan.
<laughs> Evet, belki de bu molada gerçekten bir taktik yapılıyordur. Yani ama o taktikler, yani eğlenceli taktiklerden söz ediyorum burada.
Sanmıyorum yani. Aa, okey, okey.
Yani
Yani karşılıklı konuşulup böyle bir şeyler yapalım. Ya belki hani ne bileyim, herkes hani Bucky alabilir, herkes Shorty alabilir.
ya ama onlarda da şimdi, e, şeyin bazı ajanların çok ciddi fark yarat-, yaratması söz konusu.
Ya herhangi bir yetenek kullanmadan sadece Shorty'ler mesela.
Ama çok mızıkçılık yapıyor oyuncular, e, bu, bu karşılaşma üzerinde.
Aa, yani en azından diğer harita için, Icebox için ben bu tarz böyle daha eğlenceli hareketler bekliyorum. Yalan yok.
Bakalım göreceğiz. Bakalım göreceğiz. Mola bitti.
Yani hatta full jet olsa beş, beş jet'e karşı beş Raze mesela.
Birimiz hepimiz için gibi mi böyle?
Evet evet evet. Bayağı öyle bir şeyler olabilir. Ya da Breach olsa böyle havada flashlar. O biraz güzel olmayabilir aslında.
Mümkün mü öyle bir şey? Yani biz, bizim için çok kötü olur bir kere her şeyden önce.
Evet.
Çünkü an-, anlatacak bir şey bulamayız, göremeyiz.
Şimdi bu arada ulti ile birlikte ilerleyecek bir oyuncu var. Sterben sanıyorum. Double Door tarafından samanlara doğru geldi. Moj bu arada backside tarafında Logic Man T P'ye gidince <laughs> Moj adına rahat bir vuruş oldu bu yeşil tarafına doğru backside'da.
Aa, yemezler dedim o iş. <laughs>
Moj bu arada gir çıklarına devam ediyor. Moj onu tespit etti. Jenny doğru bu arada ultiyle gelecek ve Moj ultinin içine dash attı.
Aa, dünyanın en kısa deşi. <laughs> Dünyanın en kısa deşi geldi orada. Sterben de Fred'i bulmuş ve dört ve üç yalnız Spike kurulmuş A tarafında B B L'den ve M B L'in bir ultisi var ama Kiwi operatörüyle onu buluyor Aslan uzun tarafında.
Oo.
üç oyuncu burada. Yalnız bir tane arkalayan oyuncu var. Muj'un pozisyonu çok kritik ama zamanlama da oldukça önemli. Krax orada Spike'a dokundu. Krax Aslan'ı düşürüyor. Arkada Muj var. Elinde hiçbir şey yok. Hiçbir yeteneği yok.
Bakmıyor kimse, bakmıyor kimse.
Vandalı var. Ama kimse bakmıyor. Muj bir buldu.
Çok iyi nade, çok iyi nade. beş mermisi var yalnız, çözemeyecekler henüz ama reload'unu da aldı Kiwi. Hepsini kaçırmamak zorunda ve Muj belki bir şansı vardı ama Kiwi yine operatörüyle şovunu yaptı. Futbolist de on biri buldu, on bir yedi oldu. Yani çok iyi bir deneme kesinlikle Muj'dan.
Evet.
Ama o ince açıdan operatörle birlikte gerçekten hani kaçırmış olsa muhtemelen roundu kaybetmişti futbolist.
Aynen öyle. Haritada atılabilecek en uzun lurk'ü attı orada tabii.
Bu da uzun süre sonra ilk böyle hani rekabetçi bir round oldu.
Evet, rekabetçi rounddu. Aynen öyle. Round'un ilk on beş saniyesinden sonrası falan bayağı rekabetçi geçti gerçekten. Daha pozisyonlarını korumayı tercih etti oyuncular. Moj'un muhteşem dash'i e, haricinde. Keyifli oluyor ama böyle şeyleri görmek ya.
Evet evet yani. Tabii.
Ya şey özellikle. Ya prolar da bunu <laughs> yapıyor, bir sıkıntı yok diyesi geliyor insanın.
Şundan sıkılmamış mıyız yani Killjoy'un işte yeteneklerini yerleştirdi.
Evet.
Bu arada Sterben'i kontrol etmedi.
Aa, aa, aa.
Kaplan da görmedi. Sterben Kaplan'la Aslan'ı yakaladı. Ve o da ilginç oldu.
Kaplanla aslanı yakaladı. Bu da biraz ilginç oldu.
Krax'tan iki tane kill var. Muj yaşamaya devam ediyor ama tek başına ve güvenebileceği kimse yok.
<laughs> on bir can ve sadece on bir can. Moj orada.
Buralarda bir yerde olduğunu biliyorlar.
Uh.
Oo, çok iyi bir spray kontrolü Muj'dan. Harika bir headshot. bir ve iki. Üzerine doğru baskı gelecek. Kiwi yine operatörle gitti bu.
Kaçırmıyor.
on iki yedi.
Kaçırmıyor. on bir canı ya az can olduğunu bilmesine rağmen orada Kiwi operatörünü bırakmadı. Tabii hakikaten e, operatörle in- inanılmaz özgüvenli Kiwi. on iki yediye geldi. Bir şekilde site'lara yaklaşmayı başarıyor B B L tarafı ama hani futbolistin savunması kale gibi diyebilir miyiz?
Kale. Yeni kale.
Yeni kale Haven mı yoksa? Gidiyorum.
Evet, Odin var Kiwi'nin ellerinde.
Sıkıldı galiba operatörden birazcık.
Yani operatör için oldukça hani Kiwi adına rahat bir karşılaşma oldu diyebilirim şu ana kadar.
Sıradaki gelsin.
Sterben bu arada B tarafında yine boost pozisyonda ama sürükleniyor.
Ulti atmış.
O Logic ultiyle son anda hani T P'sini kullanarak side'e geri döndü. Halbuki bence gayet denemesi icap eden bir pozisyon. A M D L bire dash attı ama Aslan'a biraz çarptı. Bomba kırılıyor. Renk tesirli bomba var. yedi mermisi var A M D L. Bir kill daha alabilse dash kullanabilirdi. Krax'ın oyunu bitirdiğini görebilecek miyiz? bir ve iki. Fred'in pozisyonuna doğru yaylım ateşi var Fred.
<laughs>
bir ve bire kadar getirdi ama tam olarak bilmiyor sanırım Kiwi'yi. Her yerde arıyor şu an için.
Canı çok az Kiwi'nin. Ama elinde Odin var.
Dediğin gibi
Duvardan duvardan vurması yok mu peki? <laughs>
onu şu an için denemeyecektir. Kiwi'nin nerede olduğuna hala hakim değil. Double door tarafını kontrol ediyor. Bakalım B'yi de kontrol edecek mi? Evet, B'yi şimdi kontrol etmeye başladı ama arkaya doğru gidecek. Spawn'a doğru Kiwi ve oyunu Haven haritasında on üç yedi futbolist kazanıyor Kiwi'nin son killeriyle birlikte.
Oy.